Hepimizin hemen hemen her gün yaptığı bir şey bu. Hatta tutulduğumuz en büyük alışkanlıkların ya da bir kere biçimlendirip öylece bıraktığımız ön yargılarımızın temelinde ise bu var. Bir söz vardır. Kurbağa gökyüzünü sadece kendi kuyusunun ağzı kadar zannedermiş. Ve bu bize yapışan, hatta farkında olmadığımız bir tabu. Şimdi bazı cümleler duyacaksınız örneğin ve bu cümleler çok tanıdık gelecek. Hepimiz hayatımızın bir döneminde ya da bir kere olsa bile bu cümleleri kurmuşuzdur ya da duymuşuzdur. Kadınlar araba kullanmayı bilmiyor. Bütün erkekler aynı. Bütün kadınlar aynı abi. Bu kadınlara laf anlatamazsın. Siyaset demek yalan söylemek demek. Bütün politikacılar yalancı. Bilim adamları ateisttir. Balık burçları da çok duygusal. Aslan burçları egoludur. Sakallı cübbeli birini terörist zannetmemiz, kapalı bir kadının bazı sanat dallarıyla ilgilenmesinin mümkün olamayacağı gibi bu örnekler çoğaltılabilir. Araba kullanan bütün kadınları gözlemlemedik. Bütün erkekleri tanımıyoruz. Bütün kadınları da tanımıyoruz. Bütün siyasetçileri de tanımıyoruz. Ve yine bütün bilim adamlarını da. Ancak neden bu genellemeleri sürekli yapıyoruz? Sanırım buradan da yine beynimizin ya da düşünce yapılarımızın bu şekilde evrimleştiği sonucuna ulaşabiliriz. Ancak bu Allah ol diyor, oluyor kadar veya belki onun kadar olmasa bile kaçamak bir cevap. Evet, bu şekilde evrimleştiğimiz bir gerçek ancak insan neticede sosyal bir hayvandır ve bu sosyal hayvan olma durumu bizi bu kalıplardan çıkarabilir. Ancak ne kadar çıkmaya çalışsak da bu ön yargılara ya da kategorizasyona bir şekilde saplanıp kalıyoruz. Kendim üzerinden bir örnek vermem gerekirse mesela ben balık burcuyum ve tek çocuğum ve hayatımda yeni tanıştığım birine balık burcuyum dediğimde çok duygusal ya da tek çocuğum dediğimde şımarık mısın gibi cümleler duyabiliyorum. Halbuki Çin'de yaşayan bir Mart doğumlu balık burcuyla beni aynı kefeye koymak tek kelimeyle aptallık. Ya da Fransa'da yaşayan bir tek çocukla beni aynı kefeye koymak. Özellikle doğa bilimleriyle uğraşan bazı insanlar derler ki sosyal bilimler bilim değil ve özellikle de psikoloji için bunu söylerler. Bunun da sebebi verilerin doğa bilimleri kadar ölçülebilir olmamasından kaynaklanıyor. Çünkü değişkenler o kadar fazladır ki bir deney yapsanız bile o deney grubu ne kadar farklı örneklemeler üzerinden seçilirse seçilsin doğru sonucu vermeyebiliyor. Ben bu konuda her ne kadar bazı doğa bilimciler ya da bilim tarihçileri böyle dese de psikolojinin bir bilim olduğunu kabul eden taraftayım. Ancak doğa bilimleri kadar eski bir tarihe sahip olmadığı için belki de bu konudaki gelişimini henüz tamamlayamadı ya da diğer bilimlere göre doğru sonuç vermesi biraz daha zor olabiliyor. Psikologlar bile bu durum bu kadar karmaşıkken bizler için, hele ki bizim gibi bilim geleneğine sahip olmayan bir ülkede yaşayan insanlar olarak bu aceleci genelleme hatasına düşmemiz oldukça doğal geliyor bana. Geçenlerde duyduğum bir sözü buraya eklemek istiyorum. Birçok insan düşündüğünü zannettiği sırada sadece ön yargılarını yeniden düzenlemektedir diyor William James, ünlü psikolog. Ve bu söz aslında bize aceleci genelleme ile alakalı ne kadar doğru bir yaklaşım ortaya koyuyor. Ve bu yaklaşımı biz her gün toplumsal ve aile yaşantımızda görebiliyoruz. Bir düşünceye, o düşünceye katılsanız bile şiddetli bir şekilde itiraz ederseniz, hiçbir şey yapmasanız bile karşınızdaki kişinin o düşünceyi yeniden sorgulamasına neden olursunuz. O sebeple bazen bir düşünceye katılsak bile itiraz etmek karşımızdaki insanı silkeleyen bir durumdur aslında.
Yanımızda kendi düşüncelerimizi sürekli itiraz eden ve eleştirisini mutlaka kaldırabileceğiniz birilerini bulundurmak her zaman gereklidir kanımca. Düşüncelerimize çok ters insanları takip etmek, dinlemek her zaman daha güzeldir. Eğer daha iyi bir Müslüman olmak istiyorsanız bolca ateist insanları takip edebilirsiniz. Eğer solcuysanız sağcıların görüşlerini daha çok dinleyin. Aceleci genellemelerle alakalı bazı örnekler var ve az önce psikolojiden bahsettim. Ve aynı zamanda da aceleci genellemelere ne kadar açık olduğumuzdan da bahsettim. Bununla alakalı şöyle birkaç örnek verelim. Bir kaza olduğunu düşün ve kaza haberinde şöyle bir cümleyle karşılaşıyorsunuz. Reklam tabelasının yanlış yere konulması kazaya neden oldu. Bu doğru fakat sürücünün alkol alması veya uykusuz olması, bir yayanın yola fırlaması dikkate alınabilir. Orman yangınlarına sıcak havalar neden oldu. Sabotaj, dikkatsiz ateş yakılması da dikkate alınabilir. Abbas Güçlü'nün Milliyet gazetesinde 2000 yılında yazdığı bir yazı var şimdi. Onu okuyalım. En çarpıcı örneklerden biri ise mesleki eğitim adı altında heba edilen trilyonlar. Çağdaş meslek alanları yerine modası geçmiş meslekleri öğretme konusunda ısrar eden ve bu yüzden %30, %40 kapasiteyle çalışan meslek okulları en büyük israf kapılarımızdan biri. Burada yazar mesleki eğitim kurumlarının %30, %40 kapasiteyle çalışmasının birçok nedeni olabileceği halde sadece modası geçmiş meslekleri öğretmek konusundaki ısrar olduğunu söylüyor. Bunun gibi örnekler gerçekten çoğaltılabilir ama hepimizin günlük hayatta sıklıkla yaptığı bir şey bu ve de bu sebeple psikoloji bilimi de sanırım bu hatalara pek fazla düşmekte. Psikolog değilim ya da psikolojiden çok anladığım söylenemez ama psikolojiye yaklaşımım sadece veya daha doğrusu algım sadece bu diyebilirim. Düşüncelerimiz bu derece kategorize edilebildiği için ve beynimiz bir şekilde sınıflandırma özelliğine sahip olduğu için bazı şeyleri aşamıyoruz. Bilimde, sanatta bu kadar ilerlediğini düşündüğümüz ve aslında da öyle olan Avrupa ırkçılıkla mücadele için bin bir türlü yol deniyor ama çok da başarılı olamıyor. Hatta bu oran daha da artıyor belki de. Bizim takip etmemiz gereken metot sanırım bir şeyi doğrulamaya çalışmak yerine yanlışlamaya çalışmak. Bu metot ise meşhur bilim felsefecisi Karl Popper'in bahsettiği şey. Bütün kuğular beyazdır gibi bir önermeyi doğrulayabilmeniz için dünyadaki bütün kuğuları gözlemlemeniz gerekiyor. Dünyadaki bütün kuğuları tek tek incelemeniz gerekiyor. Ve en sonunda da bütün kuğular beyazdır önermesini ortaya atmanız gerekiyor. Ama bu çok çok zor. Nitekim Avustralya'ya gidilene kadar bütün kuğular beyazdır önermesi belki doğruydu ama Avustralya'da siyah kuğular da bulununca bu durumun böyle olmadığı görüldü. Şimdi artık gözlemleyebildiğimiz kuğular siyah ya da beyazdır denilebilir ama mavi bir kuğu kadar bulunana kadar. Teorinin yanlışlandığı bir örnek tespit edildiğinde bu teori terk edilir ya da düzeltilir. Bu şekilde doğruya ulaşma şansımız artar. Her yanlışla birlikte yeni bir doğruya ulaşırız. Çember daralır ve doğruluk yüzdesi artar. Yani günlük hayatta sıklıkla yaptığımız aceleci genelleme hatasından ancak bu şekilde çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bir şeyi doğrulamaya değil de yanlışlamaya odaklandığımızda en azından insanlar hakkında aceleci genellemelerden kaçınabiliriz. Ama şunu söylemeliyim. <laughs> Yani bu ikizler burçları çok dengesiz. İkizler burçlarına yakın olmayacaksın asla. Belli bir seviyede durabilirsin. Ki ben hayatımda gerçekten ikizler kadar dengesiz bir burç görmedim. Mesela Donald Trump da ikizler burcu. Bir söylediği ötekini tutmuyor. Adı üzerinde işte ikizler. Yani iki tane var bunların karakterlerinde. O yüzden hiçbir söylediğim ikizler burçlarını kapsamıyor.